Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizi karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte oyun modu serimizin yeni bölümünde yeni bir oyun modu var. Şöyle yeni oyun modu dediğimiz şu yenilenmiş bir oyun modu. Yani var olan oyun modunun yenilenmiş versiyonu. Hediye taşı diye yeni bir oyun modu var. Şimdi bunun her zaman gibi bu oyun modunu oynamayacağız. Tekrarı var. Tekrarını izleyeceğiz. Haberiniz olsun. Şey bu kupayı koru adındaki oyun modunun şey versiyonu. Hediye paketi versiyonu. Şöyle bir şey yani bu oyun modu var olan oyun modunu böyle değiştirmeleri bence o kadar hoşuma gitmiyor. Bu oyun modunu mega ağaç etkinliğinden oynayabiliyoruz. Maçı da zaten kaybettik. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bir sonraki oyun modu serimizde görüşmek üzere.